Anneciğim, babacığım çok acıktım, çok acıktım. Yemek istiyorum ben, yemek.
Allah Allah oğlum unuttum ya, biz günde bir kere yemek yiyebiliyoruz, bir kere, o da sadece akşamları. Daha yeni kalktık ya, ne acıkması Allah'ım ya Rabbim.
Oyşun babacığım ben acıktım ya, çok acıktım. Allah Allah, ne yiyeceksin ki oğlum şimdi ya, ne yiyeceksin? Allah'ım hiçbir yemek yok yani. Bana ne, ben çok acıktım. <laughs> Hey, açım ben.
Allah Allah Miray, ne yapacağız karıcığım ya, ne yapacağız? Çocuk açlıktan ölecek şimdi.
Bilmiyorum vallahi fakir, bu evin direği sensin, git bul bir çaresini, yemek getir çocuğa.
Allah Allah Miray, delirdin mi karıcığım? Nereden bulayım yemeği? Param yok ki benim.
Of fakir ya, bıktım senden artık, bir işe gir çalış ya, Allah Allah, doğru düzgün geçinelim yani, hep çöpten yemek yiyoruz. En son bir sene önce et yedim, o da çürüktü yani, çöpten bulmuştuk.
Ne yapayım ya, işe almıyorlar, ben ne yapayım Allah Allah, iş var da ben mi çalışmıyorum sanki?
Neyse anneciğim babacığım, tamam merak etmeyin, akşam yerim ben de. Şimdi arkadaşlarımla oyun oynamaya gideceğim, hadi bay bay.
Dikkat et oğlum, çok yorma kendini, yorma kendini, tamam mı?
Oh be, gitti sonunda, Allah Allah, fakir ne yapacağız bu çocuğu? Biz neyse geçinip gidiyoruz ama bu çocuk varken yani olmuyor.
Evet ya Miray, doğru söylüyorsun, ne yapacağız bu çocuğu ya, Allah'ım ya Rabbim.
Ya fakir şey mi yapsak diyorum ya, şey.
Ney Miray, ney?
Yani bebek Sonic'i acaba zenginlere evlatlık mı versek?
Allah Allah, olur mu öyle şey, saçmalama Miray, nasıl verelim? Çocuğumu benim veremem ben kimseye.
Ama fakir yani biz bakamıyoruz. Kim bakacak bu çocuğa? Zenginler yani bakabilir. Çok iyiler yani durumları.
Of ya, doğru söylüyorsun Miray, doğru söylüyorsun, vermek lazım. Gideyim zenginle konuşayım bari.
Tamam fakir, git konuş gel hadi. Bir an önce anlaşalım, verelim çocuğumuzu. Yazık, burada sefillik çekiyor.
Tamamdır karıcığım, gidip soruyorum ben, bekle beni burada. Sonic gelirse evde tut.
Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Sonic. Eğer sen beni seviyorsan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutma. Olur mu?
İnşallah kabul eder zengin. Hey zengin. Aç kapıyı kardeşim, aç, ben geldim fakir.
Aa kapı çalıyor. Fakir bu. Gideyim bakayım bari. Ne oldu fakir, ne oldu? Ne var lan Allah'ın fakiri? Ne istiyorsun yine? Para istemeye mi geldin bakayım?
Hayır zengin, ne, ne parası ya, Allah Allah, başka bir şey demeye geldim.
Ne istiyorsun? Söyle bakayım, ne istiyorsun?
Benim için çok önemli bir şey yapman lazım. Benim için çok önemli bir şey yapman lazım. Çok önemli, ne olur. Hayat memat meselesi.
Allah Allah, ne oluyor yine lan, ne oluyor? Allah Allah, heyecanlandırma beni, söyle işte.
Bebek Sonic'e bakamıyoruz, çocuk aç kalıyor. O yüzden onu evlatlık edin bizden, evlatlık. Bundan sonra senin çocuğun olsun.
Ne, ne diyorsun lan sen? Allah Allah, ne yapayım ben sizin çocuğunuza? Benim çocuğum var zaten. Bir de işim gücüm yok, sizin çocuğunuza mı bakacağım? Hadi yallah başka kapıya kardeşim.
Ya zengin ne olur kardeşim ne olur, çocuk açlıktan ölecek ya, ölecek. Hadi biz neyse de Miray'la ben geçirim gidiyoruz ama Sonic geçiremiyor, ölür yani o ölür. O yüzden onu evlatlık al.
Bir düşünmem lazım fakir. Allah Allah, şimdi alsam mı arkadaşlar, ne yapayım ya, yorumlara yazın. Şimdi bebek Sonic'i evlatlık alayım mı ben?
Hadi zengin ne olur kardeşim, Allah rızası için ne olur.
Şimdi ben bunu evlatlık alsam köle gibi kullanırım. Çok işime gelir benim. <laughs> Tamamdır kardeşim, tamam, getir çocuğu, alıyorum ben evlatlık.
Vallahi ama bir tanesin sen zengin, bir tanesin, adamsın kardeşim benim ya. Çok seviyorum seni, Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim, ne demek, sana iyilik yapmayacağız da kime yapacağız, yazık çocuğa yani, aç kalmasın. Seni salak seni, o çocuğu var ya köle gibi kullanacağım, köle gibi, her istediğimi yaptıracağım ona. <laughs>
Babacım nereye gidiyoruz babacım?
Gel oğlum, zengin amcanlara gidiyoruz, zengin amcanlara.
İyi de babacım zengin amcalarda ne işimiz var bizim?
Gel oğlum, anlatacağım her şeyi, anlatacağım, merak etme, gel oğlum.
Of babacım ya niye söylemiyorsun?
Bekle biraz oğlum, bekle.
Aha geldi benim köle, aynen, gel bakalım buraya seni gidi köle.
Ne dedin zengin, köle mi dedin ya, duyamadım.
Hayır ya fakir, ne kölesi, Allah Allah, burada kola vardı da yere düştü yani, onu dedim. Aynen aynen kola.
Ha tamam o zaman ya, kolaysa sıkıntı yok. Temizlenir geçer biter yani.
Babacım niye geldik zengin amcaya ya?
Oğlum sen artık zengin amcanları, zengin amcanlarda yaşayacaksın, tamam mı? Anladın mı beni?
Ama babacım neden? Hayır istemiyorum ben, hayır.
Gel bakalım Sonic, ben sana çok iyi bakacağım, merak etme sen, gel bakalım benim evimde yaşa artık.
Evet oğlum, biz bakamıyoruz sana. Zengin amcan çok iyi bakar, çok zengin o, her şeyi var. Parası var, evi var, arabası var. Çok iyi bakar o sana.
Gel bakalım, ben sana burada köle gibi, ay şey yani kral gibi davranacağım, kral gibi.
Peki zengin amca geleceğim, tamam.
Aferin benim akıllı oğlum, hadi bakalım, tamam mı? Göreceğim ben seni gelmeye hep. Dikkat et kendine, üzme zengin amcanı.
Tamam babacım görüşürüz, çok seviyorum seni.
Ben de seni canım oğlum, çok özleyeceğim seni. Gidiyorum ben. <laughs>
Zengin amca evin ne kadar da güzelmiş ya.
Göstereceğim ben sana şimdi güzeli, Allah'ın veledi seni. Geç lan şuraya, geç şuraya.
Zengin amca ne diyorsun ya bana böyle, Allah Allah, niye var elinde o sopa? Ne yapacaksın ki o sopayla?
Seni bir güzel döveceğim, göreceksin sonra gününü. <laughs>
Zengin amca şakaysa hiç komik değil, çok komik değil. O sopayı kaldır, çok korkuyorum.
Gösteririm ben sana şakayı, al bakalım sana, al bakalım.
Ay zengin amca niye vuruyorsun, çok acıyor.
Konuşma lan konuşma, geç bakayım şu içeri, geç. Sana zindan yaptım, geç lan. <laughs> Buradan hiç çıkmayacaksın, duydun mu? Çıkmayacaksın.
Zengin amca ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Çıkar beni buradan lütfen.
Hayır çıkmayacaksın, kalacaksın orada sen. <laughs> Sen benim artık kölemsin, kölem. Ne istersem yaptıracağım sana. <laughs>
Ya zengin am... <clears throat> Ya zengin amca ne olur bırak beni, ne olur babamı istiyorum ben, babama götür beni. <laughs>
Konuşma lan konuşma, döverim bak seni. Vallahi iner döverim bak seni. Sus diyorum sana. Artık yok baba falan, ben varım, anladın mı? Ben varım.
O zaman biraz yemek ver ne olur. Çok açım ben, çok açım. Yemek ver biraz.
Yok sana yemek falan, yok sana hiçbir şey yok, anladın mı? Burada aç susuz kalacaksın bir gün boyunca. <laughs>
<laughs> Babamı istiyorum ben.
Çok acıktım ben ya, şu bücürü çıkarayım da yemek yapsın. Lan köle, kalk bana yemek yap bakayım hadi.
Yemek mi yapayım? Tamam zengin amca, hemen yapayım yemek. Ama ne olur vurma bana, ne olur ne olur.
Tamam çabuk tavuk pişir bana, tavuk, fırında tavuk istiyorum. Çabuk ol, acele et.
Oha ya çüş, adama bak, tavuk istiyor fırında. Küçücük çocuk nasıl yapsın onu? Neyse yapayım da içine zehir katayım bari.
Hadi ya, Allah Allah, ne konuşuyorsun orada kendi kendine, yapsana şunu.
Tamamdır zengin amca, yapıyorum hemen. He, yemeği yaptım, şimdi bunun yemeğini atayım, bu iksiri de görsün bakayım o. Al bakalım sana. <laughs> Tamam zengin amca, yemeğin pişti pişti yemeğin.
Yaptım mı şöyle kollarımda sıvayım ha. Çok güzel kokuyor lan, çok güzel, aferin. Yiyeyim bari ya. Nom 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 nom. Çok güzelmiş bu ya, aferin lan sana, aferin. Benden kalırsa sen de yiyebilirsin biraz. <laughs>
<laughs> Salak içinde iksir olduğunu bilmiyor, zehirlenecek şimdi. <laughs> Sağ ol zengin amca, tamamdır ben de yerim.
Nom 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 nom. İyi de ne oluyor ya, bana bir şeyler oluyor. Allah Allah, ne oluyor? Aha, çok uykum geldi. Ne oluyor bana? Kendimi tutamıyorum. Uyuyacağım şimdi. Aa.
Aha da bayıldı salak, işte bu işte bu, kaçacağım şimdi. Ulan göstereceğim ben sana. Şu Allah salağına bakın, elleri yukarıda uyuyakalmış salak. <laughs> Hemen eve babamın yanına gitmeliyim baba. Babacım babacım. Babacım kurtar beni, kurtar ne olur.
Aa bebek Sonic ne işin var burada oğlum, ne işin var, Allah Allah, niye geldin?
Babacım zengin amca bana işkence yaptı. Zindana attı beni.
Ne işkence mi yaptı? Doğru söyle oğlum, niye yapsın öyle bir şeyi, Allah Allah.
Gerçekten babacım dövdü beni, zindana attı. Sonra yemek yaptırdı bana. <laughs>
Ulan zengin gösteririm ben sana, gösteririm, gel lan buraya, öldüreceğim seni.
Ben de yemeğine ilaç atıp kaçtım babacım, uyuyakaldı salak.
Aferin benim akıllı oğlum, aslan oğlum benim.